And we get it in without an invitation. Bounce with me. Bounce. Bounce.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ben Gökay.
Ben de Berkay.
Video like ve unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, kanalımıza yeni gelenler de abone olabilir.
Abi full iron'ı kaçırdım ya.
Allah seni alsın. Adamın ismini target atayım. Fular'ın ismi ne?
Abi bilmiyorum.
Hmm. Şu ortadaki adamı keseyim.
Ha.
Yürek mi yedin kardeşim? Neyse. Jitter yapıyorum. Saçım şu oluyor. Neyse. Sen gel. Full iron set gel buraya.
Neredesin sen?
Ee, Allah bilmiyorum. Full iron setin peşinden gidiyorum.
Abi bu kadar kötü bir kirvan olabilir mi ya?
Umarım keserim arkadaşlar. Clean up. Clean up. Clean up. Oo, full iron set oldum. Arkadaşlar yılın clean up'ı. Full iron set olduk.
Helal.
Bayağı iyi yani. Tek vuruşta aldım kanka. Sana da itemlarım var. Oyunum drop yedi ya.
İyi. Neredesin?
Yukarı doğru çıkıyorum ya, karlı biyomam. Arkadaşlar oyunum drop yedi. Size de belli oldu, kusura bakmayın. Yani olmuştur. Muhtemelen.
Diğer taraftan mı çıkıyorsun ben?
Bilmiyorum valla, çıkıyorum ben. Var ya e, bir tane bir tane de şey e, değişik bir yer.
Gözlem kulesi gibi yüksek bir yer var değil mi?
Yani biraz sesli konuş kanka bir de.
Bir dakika, mikrofon düşmüş.
Hmm. Tamam. Öyle ses çıkarma, ses çıkarma, tamam.
Tamam.
Ee, arkadaşlar işte P V P işte jitter mı? Yani taktik mi jitter mı? Bence taktik arkadaşlar. Çünkü kanka sence sen de bir konuş ya. Sen hiç konuşmuyorsun.
Tamam, önce sen konuş sonra ben konuşurum.
Tamam. Arkadaşlar e, bence taktik çünkü direkt adama jitter'la, yani jitter'la dalarsan yani adam sana olta atar, yakar, oklar filan, adam seni keser. Ama yani sen full jitter yaparsan ölürsün yani. Hiçbir şey kullanmazsan, jitter yaparsan ölürsün. Mesela adama dalıyorsun full jitter, adam geldi seni oltaladı, okladı filan, yakıyor. G G oldun yani.
Aynen. Kanka bu arada ortaya gelsene.
O yüzden ben taktik diyorum. Tamam, adam kovalıyorum bir dakika. İnşallah ölmem. Lag da var.
Şimdi bence de taktik. Çünkü dediğin gibi bodoslama sadece jitter yaparak girersen adam seni keser yine bir şekilde.
Kestim. Aynen. Ama hem jitter hem taktik yaparsan
Ama taktikle girersen en iyisi.
Taş kılıç lazım mı sana?
Neredesin oğlum? Yok. Bana armor lazım, armor.
Demir pantolon. Demir pantolon lazım mı?
Evet.
Tamam, sana full iron setim var. Şunları o zaman atayım. Hop. Ah dur. Full iron setten bir parçayı attım.
At o zaman.
Şunu geri alayım. Hop. Taş kılıç lazım değil.
Yok yok. O kadar da fakir değiliz.
Tamam. Şunları da yakayım. Full iron var sana. Tamam. Kanka konuşsana ya ben konuşmayınca. Vallahi hiç konuşmuyorum, garip oluyor.
Ne yapayım ama hiç.
İşte biz taktik diyoruz. Bu da üçüncü, dördüncü mü ne öyle bir şey bölüm.
Yani her zaman taktik diyoruz derken adam geldi. Ortaya gel, ortaya.
Geliyorum. Kanka kaç. Arkadaşlar burada oyunun normal pack'indeyim.
Üçüncü bölüm bu.
Kendi Minecraft'ın kendi pack'indeyim. Adam öne çıktım.
En güzeli.
Kestim. Clean up. Bir vuruşta öldü.
Fren öne mi çıktın?
Hayır. Flyer'ım burada da. Kanka öldüm galiba lag'dan. Çok laglıyım.
Ha, sen miydin? Bir dakika.
Hayır.
Adam sana geliyor. Kaç lan.
Çok laglıyım. Çok laglıyım.
Kaç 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 kaç.
Yardım et.
Adamın arkasındayım.
Hayır, çok lag var. Ah. Buslama adam bana. Kaç.
Öldüm.
Hadi gel buraya.
Kesersin.
İnşallah. Gel.
Bir adam var, ok atıyor sana.
Kim?
Bilmiyorum.
Hmm, gel buraya. Arkadaşlar biz taktik diyoruz. Yani yapılıydı.
Her zaman taktik.
Kestim, tamam.
Mal adam.
Şöyle kanka nerede diyorlar? Diyorlar nerede? Kanka.
Dur bakayım.
Ha bana gelmiş. Ben de diyorları arıyorum.
Dur diğer adamlara bakayım.
Bak kanka.
İki team var.
<gasps> Kim tek başına?
Bir dakika bakayım. Origen X P K tek başına.
Origen.
Full Iron.
Dur. Kim? Origen tek başına mı? Team olacağım.
Origen X P K.
Ben lag olmasa iyi olacak da lag var. Tamam.
O sen yerin altındasın.
Toprak.
Yarım kalp.
Helal. Helal. Oraya gel. Of.
Ah be. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da atacağım. Değil mi kanka? Atalım. Hava gel.
Bence at at.
Sesim bayağı azaldı.
Abi mikrofon yine düşmüş. Hep böyle oluyor.
Tamam. Ee, dur kanka.
Takamıyorum şunu düşmüş.
Ee, lobiye gel.
Neredesin?
Gel lobiye.
Gel yukarı çık yukarı.
Nasıl?
Lobideyim oğlum.
Lobiden çatıya çık.
Sen hangi lobidesin?
Uçarak.
Dur şeye ba- başka bir yere uçtum ben.
Neyse ya. Dur. Tamam.
Dur lan dur geliyorum.
Gördüm seni. İn aşağı.
Hop.
<laughs> Aşağı in. Neredesin oğlum? O sen değilsin.
Hangi çatı oğlum? Neredesin? Hangi çatı oğlum?
<laughs> Dur neyse bir dakika. Lobiden sola gel dümdüz. Ee, neyse arkadaşlar, e, bir dakika, bir videonun daha sonra neredesin ya?
Ha geliyorum. Tam başlar.
Biliyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Video like bir dakika. Bir dakika.
Abone olmayı ve like atmayı
Evet. Bir dakika. Baştan yapalım.
söyle söyle.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Tamam. Abone olmayı ve like atmayı
Unutmayın.
unutmayın.
<laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.